AK Parti Genel Sekreteri ve İzmir Milletvekili Eyüp Kadir İnan, Türkiye Basın Federasyonu'nun Anadolu Sohbetleri programında medya kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi. AK Parti Genel Sekreteri Eyüp Kadir İnan, yeni anayasa çalışmalarına ilişkin süreci anlattı.
Türkiye'nin demokratikleşmesi adına Yüce Meclisimiz, aziz milletimiz, milletimizi oluşturan tüm etmenler, sivil toplum kuruluşlarımız bu anayasayı yapma tecrübesine vakıftır. Biz buna inanıyoruz. Özellikle 28. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi de açıkçası çok hızla bu süreci tamamlayacaktır.
İnan, AK Parti'nin istişare ve değerlendirme kampı ile ilgili de bilgi vererek 11, 12, 13 Temmuz'da istişare ve değerlendirme kampımızın Kızılcahamam'da Sayın Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, 28. dönem milletvekillerimiz, partimizin MYK'sı, MKYK'sı ve tüm Bakanlar Kurulumuzla birlikte AK Parti bütün bu şekilde geleneksel kampını gerçekleştirecek dedi.